Biliyorsunuz yakın zamanda Mars uzay aracı Perseverance Mars'a indi ve büyük bir coşkuyla izlenildi, büyük bir heyecanla izlenildi ve büyük bir başarı oranıyla iniş yaptı. Bu aracı daha önceki araçlardan farklı kılan bazı özellikler var. Bunların ne olduğunu, nasıl olduğunu, görevlerini kısaca bir yorumlamak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi başlayalım. NASA'nın bu Mars'a gönderdiği uzay aracının ismi Perseverance. Yani bizim Türkçemizde azim olarak düşünebiliriz. Azim anlamına geliyor. Bu bir Mars keşif aracı. 30 Temmuz 2020'de Florida'daki Cape Canaveral Hava Kuvvetleri üzerinden buraya fırlatıldı biliyorsunuz. Bu bir otomobil büyüklüğünde, yani yaklaşık 3 metre ve 1 ton ağırlığında bir araç. Ve işte bu da yeni bir teknolojisi var elektrik üretmek için. Bu aslında çok da yeni değil ama farklı bir sistem. Bu radyasyonla hareket ediyor. Radyasyon bozulmasıyla elde edilen ısıyı elektrik enerjisine çevirip o şekilde uzay aracını hareket ettirebiliyorlar. Bu görevi Mars'ta geçmişte yaşanabilir şartların olup olmadığını araştırmak, işte biyolojik izleri ve geçmiş mikrobiyolojik yaşamı araştırmak. Görevlerine de kısaca değinecek olursak, daha önce yaşama elverişli olmuş olabilecek bir bölgeyi araştıracak bu uzay aracımız. İşte geçmiş yaşam izleri arayacak, yaşam içerme ihtimali en yüksek örnekleri sonradan incelenmesi için saklayacak. Daha sonra da işte gerekli olan teknolojiyi test edecek, daha fazla keşiflerin olması için. Yani burada en büyük hedeflerden bir tanesi NASA'nın uzun dönemli örnek toplama projesi ve insanlı görevler için araştırmadır. Çünkü oraya insanlı araç gönderilmesi düşünülüyor biliyorsunuz. Özellikle Elon Musk'ın böyle çılgın fikirleri var.
Aynı zamanda işte bu yüzden araç Mars'taki toz fırtınalarının tehlikelerini araştıracak ve Mars yüzeyinde atmosferdeki karbondioksitten saf oksijen üretimi için testler yapacaktır. Bu iniş yaptığı Jezero kraterini en az bir Mars yılı boyunca, bir Mars yılı tabii ki dünyadan farklı oluyor. Yani yaklaşık 687 gün, 2 sene neredeyse, yuvarlak hesap diyebiliriz. İşte bu kadar gün inceleyecek. Ardından 2030'lu yıllarda yeniden dünyaya dönmesi planlanıyor. Gerçi yani 10 yıl bana bayağı bir uzun süre geliyor. Sanki biraz daha kısa bir sürede, mesela 5 senede değerlendirip gelse daha iyi olur diye düşünüyorum ki 10 seneye kaç kez gidilir oraya. Bu NASA daha sonra işte bu dünyaya döndükten sonra bu Jezero kraterinden elde edilecek verilerin burada bulunan Salda Gölü'nden alınan örneklerle kıyaslanacak. Ve bu sayede Salda'nın Mars'ı daha iyi anlaması sağlayacağını da duyurdu NASA. Peki neden Salda Gölü? Çünkü yapı olarak resimleri karşılaştırdığınız vakit bu uydu görüntüsünü birebir benzerlik var. Birebir Salda Gölü ile Jezero kraterinin benzerliği var. Hatta Perseverance aracının gözleri olarak ifade edebileceğimiz kameralar bile NASA çalışanları tarafından Salda Gölü çevresinde yapılan ölçümlerle geliştirildi. Bu sayede araç Mars'taki krater içerisinde beklenen kaliteye sahip görsel veri elde edebilecek. Ayrıca Jezero krateri ve çevresi milyonlarca yıl önce Salda Gölü gibi oldu ve yaşam barındırdığından şüphe ediliyor. Perseverance bu krater üzerinde milyonlarca yıl önce bulunduğundan şüphe edilen gölün zeminini araştıracak. NASA'ya göre eğer Mars'ta yaşamın izlerine rastlamak mümkünse Jezero krateri bu arayış için en uygun bölgelerin başında geliyor. Aynı zamanda Perseverance aracının üzerinde yüksek çözünürlüklü görüntü alabilecek teknolojide sahip bir helikopter bulunuyor. Ingenuity adı verilen söz konusu helikopter gerektiği zaman araçtan ayrılabilecek ve aracın yakın çevresinde uçarak havadan görüntüler yakalayabilecek. Umarım bir gün bizim ülkemizde Mars'a ya da diğer gezegenlere bu şekilde araçlar gönderebilir. Gerçi 5.4 milyon dolar, yani astronot kıyafeti biliyorsunuz 12 milyon dolar. Yarısı bile etmiyor. Fakat bir adım ufak da olsa Bir gün bizim bayrağımız da inşallah dalgalanacak orada.
Yine benim dikkatimi çeken bir olay arkadaşlar son olarak. Bu canlı görüntüsünü izlediğim vakit Mars'taki ses gerçekten de Kopernik'in ta yüzyıllar önce bestelediği gezegenlerin harmonisindeki çeşitli gezegenler var ve Mars'ın çıkardığı ses birebir, neredeyse birebir. Öyle bir video yapmıştım, isteyen izleyebilir. Hatta şimdi uzay aracı tarafından gönderilen son görüntüdeki sesle kontrol edebilirsiniz benim yaptığım videoyu. Buyurun izleyelim, duyalım.